Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Canlı yayında olun biliyorsunuz. Siz biliyorsunuz zaten.
Ya ben bir oyun soracağım.
Süper.
Çok vaktini almayacağım.
Tabii. Estağfurullah, buyurun.
Forsaken. Çok eski bir oyun.
Forsaken. Kapağını hatırlıyorum. Böyle bir bayan vardı kapağında galiba.
Bir bayan vardı, dövmesi falan vardı böyle kalpli falan.
Evet. Oyun bende yok. <laughs> Çok zor.
Bulamadınız. İnternette de bulamadım ben.
Bir de eski kutu oyunları. Hepsi orada bir Trendyol, Amazon, oralara baktınız mı?
Benim oynayabildiğim tek oyun. <laughs>
Valla. Neden?
Ben alışmıştım onu şey ilk çıktığı zaman.
Hı.
Bir tek oyun vardı. Şimdi bulamıyorum.
Kutular çok zor bulacaksınız. Ya oyunları bulmak her geçen gün daha da zorlaşıyor bu arada.
Zorlaşıyor.
Tamam, ilan numarasını yapıştır.
Kolay gelsin.
Rica ederim, görüşürüz. Yardımcı olamadım, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Logitech ilan numarasını dostlar yazdım. Az önce beyefendiler satıyorlardı. 10.000 lira orta fiyat. Ucuz değil, pahalı değil, orta fiyattır. İlan numarasını yazdım. YouTube gitmiş diyor bir de. Yok yok, YouTube gitmemiş, sorun yok. YouTube çalışıyormuş dostlar. Şimdi ürünlerinizi kontrol ediyoruz. 5250 demiştik değil mi?
Aynen.
Ödemesi pazartesi anlaşmıştık. Doğru değil mi? Tamam, okeydir. Sorunuz varsa buyurun. Merhaba.
Ben PlayStation alacaktım da elimde.
PlayStation. Normalde şey yapabiliriz aslında. Cihaz satışım yok. Cihaz satışım yok. Okey mi?
Ha, cihaz yok.
Ama isterseniz şöyle yapalım mı? Ama onda ben aracı olmuş olmak istemiyorum.
Bu arada ben ilk defa başlayacağım. Hiç PlayStation almadım.
Yok, ben zaten alıcıyla satıcı bulursam hiçbir şey sorununa karışmayacağım.
Sıfır oyun oynamadım hiç.
Dostlar, olduğu gibi şöyle arkadaş satmak ister misiniz?
Satarız ilgilenirse.
Tamam. Ama alışveriş dükkanda olmayacak. Üzgünüm. O konuda yardımcı olmayacağım. Arkadaşlar cihaz satıyorlar.
Beyefendi soruyorlar.
Ben konuştuğumuz her şeyi çıplak bir şekilde söylerim. Sorun olur mu sizin için?
Sıkıntı yok.
5250 dedik normalde. 5250 de ben alacağım. Ödemesi de pazartesi yapacaktı. Ama daha henüz işleme başlamadık. Fiyat esnaf olarak bence okey ama kullanıcı yok. Zaten çok uygun. Siz isterseniz aynı fiyata beyefendiye verebilirsiniz. Normalde bu her zaman yapmam vardı, bilginiz olsun diyorum ama hiçbir esnaf normalde yapmaz bunu, bilginiz olsun. İsterseniz aynı fiyata verebilirsiniz. Hem arkadaş parayı peşin verecektir zaten muhtemelen. Doğru değil mi?
Evet evet.
Ama cihaz benden çıkmıyor. Ben sorumlusu değilim. <laughs> Komple aranızda anlaşıyorsunuz. Okey derseniz sizin için sorun olur mu?
İşte oyunlarla birlikte kol, cihaz.
Ama vay. <laughs> Arkadaşlar. Ama aynı fiyatı vermek zorunda değiliz. Çünkü arkadaşlar benimle anlaştığı fiyatı size vermek zorunda değiller. Takdir edersiniz. Farklı fiyata, kullanıcı fiyatı.
Beyefendi baksın istiyorsa.
Hı.
Ya ben hiç anlamıyorum ben dedim ya o yüzden.
Siz de aracı olabilirsiniz şey olarak, yani aracı derken şey teknolojik.
Ben sizin için yardımcı ol. Yok, ben hiç komisyon, teknoloji, ben yardımcı olmak adına sadece iletişim kurmak adına yardımcı olayım mı?
Bilgi aynen. Bilgi.
Yani siz cihazı arkadaş satın isterseniz. Ben hiç karışmayayım, sadece yardımcı olmuş olayım. İki tarafı okey mi? Tamam, ama fiyatı siz tekrar belirleyebilirsiniz. Ona bir şey diyemem. Çünkü anlaştığınız fiyatı beyefendiye vermek zorunda değilsiniz. Buyurun. <laughs> Buyurun, buyurun. Peki, ayıp olmuyor değil mi bu arada?
Yo yo.
Gerçekten yani iki tarafı da ben güzellik yapıyorum aslında.
Yok yok.
Tamam, okey. Ben de ekstradan borçlanmamış oluyorum, daha güzel. Cihaz silip bu piyasada şu an 8 bin lira civarı. Çok garip hissettim kendimi. <laughs> Kendimi ilk defa pazarlama.
Slim cihaz PlayStation 4 mi alacaksınız siz? Alacağınız şeyler zaten dikkat edeceksiniz. Tamir görmemiş cihaz. Okey mi? Bu önemli. İçinde işlem yapılmamış demektir. Bu güzel bir anlamda. Kafanız rahat olacak. Eğer bir şey olursa servise götürseniz bu demektir ki daha önce hiç ameliyat olmamış. İlk siz yaptıracaksınız. Bu güzel bir şey. Kol. Kolumuz orijinal. Temiz kullanılmış. Burada etiketi soyulmamış. Orijinal zaten. İkinci kol zaten bunu bedava gibi düşün. Çünkü fiyat çok çok uygun olduğu için oyunları vermek zorunda değilsiniz bu arada. Yani isterseniz ben sizi de ha 4 lira verebilirsiniz.
Dörtleri verebiliriz aslında.
Daha mantıklı. Siz her türlü kârdasınız bu arada. Ben sadece dengelemeye çalışıyorum. Çünkü normalde uygun veriyorsunuz. Kullanıcı o fiyatı vermek zorunda değilsiniz. Şuradan 4 oyunlarımı da çıkartayım sizin için.
Onlar zaten kutu CD'siz.
Bu serisi sadece bir tane 4 oyunu.
Şu Prey ile şu. Prey ve
Bir de Prey oyunumuz var.
Fazla CD yok değil mi?
Fala yok.
Onun CD'si nereye gitti ya?
Bunlar sizin 3 oyunlarınız.
Ha varmış.
Bunlar zaten bunlar
Var var 4.
Fala da var. Fala da varmış.
var mı? Onu da atalım. Bu kırıktı zaten. Bunlar 3 oyunları. Bu ayrı.
Bakayım. Ha.
Şurada 3 tane oyunum var.
Bir tek şunun içindeki farklı.
Hı hı. Şey yok herhalde. Call of Duty yok herhalde.
Call of Duty yok. Pardon şu.
Bir dakika, ben önce fiyat bilgisi vereyim, ondan sonra sorularınızda.
Olabilir ya.
Şimdi normalde bir esnafa gittiğinizde
Bunda bir şey yok. Pardon.
Hı hı.
Nerede ya bunda?
şunu alacağınız fiyat 8.000 lira.
Tamam.
8.000 lira. İkinci kolu istediğinizde size 1500 lira verecek. 9.500 lira.
Hı hı.
9.500 lira. 9.500. En az 500 lira. 10.000 lira yaptı burası. 10.000. Şunu hediye etse başka bir şey var mı burada?
Başka bir şey yok.
Yok.
PlayStation 3 oyunlarımda geçiyor mu?
Call of Duty mi istiyorsun?
Yok.
Hı hı. O,
Sizde Call of Duty var mı?
Ben de sadece Modern Warfare 3 yok. Bende yok. Bir dakika, ben toparlamaya çalışayım hemen.
Bir dengeyi bulalım.
Siz önce beyefendi yardımcı olayım. Bunu normalde esnaftan alırsanız 10.000 lira fiyatı. Siz kaça vereceksiniz dostlar?
Biz 8 makuldür bizim için.
<laughs> 5'i 5
8'e çok çıkmış oluyorsun. Çok çıkmış. Ya güzel.
Doğru diyorsun. Biz seninle pazarlık yapalım gibi sen de şahit olmuşsundur.
Ya benim sana güzellik yaptığımı düşünürseniz, çünkü ben de zaten
Aynen.
O zaman şöyle diyelim.
6 okey mi?
İlk dediğimiz fiyat yapalım değil mi?
6 okey mi?
6.
6 okey mi? 6.
6. İlk dediğimiz fiyat 6.
6 okey mi?
oyunlarla birlikte.
Evet. Bu şekilde 6'ya verecek arkadaşlar size.
Hepsi her şey.
Cihaz
Hepsi 6.
Ben sadece
çalışıyor mu? Baktınız mı?
Cihaza bak.
şimdi sizin için test edeceğim ben zaten.
Tamam.
Okey miyiz? Mutlu muyuz? Tamam, güzel.
6 okey tamam.
Okey, çok güzel.
755 yap.
Bu tamamen
Allah'ın sevdiği kulu.
oyunlar da size kalıyor bu arada.
Evet.
Okey.
Süper, harika, tamam. Ben sizin için cihazı test ediyorum.
Tamam.
Abi oyunlarla bir şey diyeceğim.
Ödemeyi aranızda halledersiniz. Anlaştık mı?
Bakalım bir şeyleri
İBAN olur değil mi?
Efendim?
İBAN olur.
Tabii olur.
Olur olur.
Tamam.
Herkes mutlu. Tamam, süper.
Bir cihaz çalışsın, bir rahatlayalım.
Birliktesiniz değil mi? Üçünüz. Sen çok ayrı kaldın gruptan.
Tabii tabii hepimiz birlikteyiz.
<laughs> Ha sen görünmek istiyorsun.
Ben çıkmak istemiyorum.
Otur keyfine bak. Sıkıntı yok.
Orada zaten.
Ben sizin için cihazı test ediyorum. İçinde hesap varsa komple sileceğim. Okey. Bir HDMI testi,
Tamam.
Tamamdır.
bir mekanik testi, ondan sonra tamamdır. Dın tı tın tı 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 tın.
Eminsin değil mi?
Okey, cihazı hemen test edelim. Kolun şu kolda belki ufak tefek şeyler olabilir.
Evet, o kol biraz çirkin, o biraz yıpranmış.
Biraz kullanıldığı için. Ha, bu ama şey gibi düşün. Sorun olmaz. Bunu yok sorun olmaz.
Sıkıntı yok değil mi?
O kıramazsınız.
Biriyle FIFA oynarken
<laughs> Kıramazsınız. Efendim buyurun.
kullanır onu da artık.
Bu sağlam olduğuna eminim. Bu güzel.
O sağlam sonuçta.
Bunda da ufak tefek şey var. Bunu yaptırsınız zaten.
İş görür ama.
Ama fiyat zaten tek kolla bile yani 2000 lira ucuz. Yani tek kolla cihaz bile piyasadan 2000 lira daha ucuz. Yani dolayısıyla bence güzel bir alışveriş yapmış olursunuz. Cihazı ben şimdi sizin için test edeceğim. Okey. Güzel. Güzel bir işlem oldu. Güzel bir işlem oldu. Dışarıda bekleyenler var mı?
Şansa.
Vallahi beyefendi kısmeti.
Helal olsun.
Tamam. Sizin kısmeti siz de pahalıya satmış. Parayı da bugün almış olur.
Herkesin kısmeti oldu.
Herkes için güzel.
Peki bu üçünü sana satabilir miyim?
O çizikli ama.
Hangi bu mu?
<laughs> Evet ona baktım.
En güzeli de oydu ya.
Evet. Özellikle şeye baktım. Red Dead'e baktım.
Zombi.
Red Dead çizikli.
Ben orada sanki Call of Duty gördüğüm gibi çalışıyor mu bu?
Call of Duty PlayStation 3.
Ha, anladım.
Çalışmıyor değil mi PlayStation 3 CD'leri 4'te?
Çalışmaz. Çalışsa bende bayağı bir arşiv vardı, satardım yani.
Bizimkiler 5'te çalışmıyor. Bu da var mesela, bu da PlayStation 3.
Peki.
Abi bir şey sorabilir miyim?
İstediğiniz sorabilirsiniz, sorayım.
Dükkandaki en pahalı oyun hangisi?
FIFA'da.
PES 21'lerdir genelde ya. PES 21'ler şu an piyasada en pahalı oyunlar.
Ha öyle çok eski olup 20 yıllık böyle niş pahalı olan oyun yok mu hiç?
4000'ler.
Hemen
Canlı yayında olduğunu biliyorsunuz. Ufaklık biliyor muhtemelen. Ufak biliyor musunuz? Siz de biliyorsunuz. Canlı yayında ses görüntüsü komple canlı yayına gidecek. Hukuk olarak sizi uyarmam lazım. Bilginiz olsun. Yani içeri girdiğinizde komple internet gidiyorsunuz. Bilginiz olsun. Onu uyarısı yapmam lazım. Siz de gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Sorun yok. Buyurun keyfinize bakın. Merhaba. Merhaba. Buyurun yardımcı olayım.
GTA 5 abi.
GTA 5'im şu an için yok maalesef. Bakmak isteyen oyun varsa bakabilirsiniz zaten. Sorun yok. Bir yandan da ben Kick ne durumda onu kontrol etmem lazım. Kick patlak mı dostlar?
Öyle mi?
Kick patlak mı, aktif mi? Vallahi bilmiyorum. Bir bilgi verirseniz efsane. Dostlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Şimdi cihaz testi hemen hızlıca. Dostlar kablosu var mı cihazların?
Kablosu yok, onu söyleyelim.
Kabloları yok. Kabloları alacaksınız bu arada. HDMI, Power ve ben yok.
Sizde var mı?
<laughs> Onu ama alacak.
Kablo nereden temin edilebilir?
Bütün esnaflar onu satarlar zaten.
Yakında var mı?
Sorun yok. Ben idareten bir...
Kick olur bu arada. Yayın kick var bu arada.
Var açık yani.
Kick açık.
Kick açık mı? Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. YouTube zaten çalışıyor bu. Type-C kablo.
Açıldı PlayStation.
Bugün çok garip bir yayın yaptık. Çok garip bir yayın oldu bugün. Cihazın içinde hemen test ediyorum. İçinde hesap varsa onları da sileceğim.
Var ya.
Var mı? Hepsini sileriz dostlar. Hiç sorun yok. Kol buydu değil mi? Doğru mu hatırlıyorum? Kol buydu.
Hı hı.
Bu değil mi? Bu. Evet. Kol güzel bu arada.
Kol hiç kullanamadım neredeyse. Abi.
1 0 1 0 1 1.
1 0 1 1. Sol kare.
O zaman 1, 0, kol, sol.
Kare.
Tamam. Okey. Şimdi cihazı silmeden bir HDMI test edeceğim.
Bir şey diyeceğim, bu bizim hesap PlayStation 5'e bağlı mı şu an?
Bir şey yok.
Bağlı bağlı, o yüzden. Yoksa hesapla
Komple sileceğim, sizi etkilemeyecek dostlar. Komple sileceğim, sizi etkilemeyecek, merak etmeyin.
Yok, bu oyun hesabına da bağlı.
İki oyun var. Şu oyunlar benim. Bu oyunlar karışmasın. Şurada FIFA 17 var. Biraz dökülmüş ama çalışır bu zaten. Okuması benim için yeterli şimdilik. Mekanikte sorun yok gibi. Mekanik güzel. Bir de CD okuduğunu görelim. Oyunları dijitalden alın. Kutu oyunlar pahalı. Üzgünüm, hep öyle. Ve bundan sonra daha pahalı olacak belki. Bir dijital hesap alırsınız. PSN Deluxe biliyorsunuz nasıl açıldığını. Daha önce kullanmışsınız var mı?
Yok, ilk defa ben söylüyorum.
Ha, ilk defa. Yer yok diyor. Hemen yer açalım cihazdan. CD'nin okunma gösterir bu arada. Red Dead'i falan siliyorum dostlar müsaadenizle.
Silin silin ya, PlayStation zaten gelecek.
Komple okey. Tamam, onları siliyorum.
Neyse ya.
Şuradan birkaç oyun sileceğim. Yer açılsın.
Bir şey diyeceğim. 5-10 bizde takılmıyor ki yani. Niye soruyorsak size.
Takılmadığına eminsin değil mi?
Dostlar bir like atarsanız mükemmel olur.
Ne?
Like seviyoruz çünkü.
Kesin dijital. Eminsin değil mi?
Like atalım. 20 like atalım.
Dijital kanka, dijital %100 eminim. Bir sene aynı yerde kaldım ben PlayStation'da.
Sordum oğlum, IRP değil.
Tamam.
Tamam, süper.
İnsan niye CD'siz alır ki zaten?
Ucuz olsun diye şey. Benimki de seçtim.
Bak oyun buydu. Medal of Honor Airborne. Manyak oyun.
Biraz uzun oyun
CD okunduğunu da gördük. CD-ROM çalışıyor. HDMI çalışıyor. CD çalışıyor.
Oyun da açıldı.
Cihazda garanti yok bu arada, bilginiz olsun. Burada test ettiğim kadarıyla, çünkü bir daha arkadaşlara ulaşamayabilirsiniz. O bir sürü şey. Cihaz banlı değil değil mi? FIFA'dan falan. Banlı değil.
Yo değil.
Hayır hayır.
FIFA al-sat yapmıyorsanız zaten banlanmaz yani.
Öyle bir şey mi var?
Öyle bir şey varmış, evet. Onun dışında her şey okey. FIFA 17 battery low normal. Ben komple hesabını siliyorum dostlar.
Sil.
Buradan installation, installation, quick diyorum.
Adres sormaya gelmek de çok ilginçti ama.
Evet, çok
Bir de yayında adres sormak çok ilginçti.
Günde böyle ortalama 10-15 kişi geliyor mu yani?
Ha? 10-15 iyi, 15 iyi, iyi bu arada. Yayın öncesi bir de yayında. Üf. Buraya gelirken niye hesabını? Ha yok dostlar, cihaz satarken, satmaya gelirken çoğu arkadaş zaten hesabını silmez. Bu gayet normal bu arada. Normal bir süreç. O hatta bizim için daha iyi. Sorun yok yani. Biz burada komple siliyoruz.
Bize gittiğimiz evde
Ne oldu?
Last of Us Part 1 var mı? Last of Us Part 1 ben de şu an için yok. 8 yaşındayım, korkuyorum. Ne olur bunlar gerçek. 8 yaşındayım, korkuyorum. Bunlar ne olur, bunlar gerçek mi? <laughs> O başka bir yorum. O çok ilginç bir yorum. <laughs> Ben olsam okey, geçiyorum. Sakin olun. Bazen karışıyor böyle garip garip arkadaşlar şeyler de yazabiliyor. Zaten abi çocuklar playstation 3 oyunlarını sen al. Ha ben playstation oyunları ben mi alayım? Ama Red Dead çizikti.
Çizik de diğerlerinde.
Onları geri verdim galiba değil mi size?
Ben elimden çıksın evi boşaltıyorduk da birazcık.
Tamam, okey. Onlara ben fiyat verebilirim bu arada, bilginiz olsun. Bakayım isterseniz bir
Dolaplar çok dolu.
Oyun alamıyoruz, alsak çok güzel olacak yani.
teklif yapayım.
Aynı bir şey alamayız zaten 5 oyun kadar. Üzerine eklememiz gerekiyor.
Orada silinsin. Ben cihazınıza bir oyun daha yükleyeceğim bu arada. Bir 5 dakika bir test edelim tekrar.
Tamam tabii sorun.
Sıfır şeydi. Bu boştu galiba.
Ha boş.
Bu da boştu sanırım.
O da boş.
Ya burada şu boş mu acaba? Bu da boşmuş.
En alttakiler iyi sadece. Kutuları da alırsın hem.
Bunları böyle bir yuvarlak bir 200 lira verir mi bunlara?
Kutuları da. Hepsi 200 mü?
Hı.
Hmm.
<laughs>
205 bile olsa olur. Bu 200 çünkü kalıplaşmış bir insan.
Vallahi.
Yani
200 herkeste çok var bu arada bir de. Bozuk yok mesela. 250 desen Liverpool olacak. Yok.
Bu okey mi? FIFA 14.
Ona bakmadım. Temize yakın vallahi. Lekeler var ama temize yakın.
Temiz. Garantili bu.
Ama dediğim gibi 250 benim için okeydir.
Tamam, 250 anlaştık.
250 mi oğlum? 50'yi nasıl bulacağız ama? 300 verim, 50'yi siz verirsiniz artık. Ben sizin için bir oyun daha deneyeceğim.
300 ver 20 verelim.
300 ver verirler.
20 nakitim var o yüzden.
270'e 280'e çıktım.
280.
Dur ben bulurum şimdi. 50 bulacağım bir dakika. <laughs> Bir dakika. Şimdi hangi oyun deneyelim sizin için? Fan sesi ne durumda dostlar? Fan sesi. Cihazda fan sesi var mı?
Bir bilgim yok.
Biraz çıkması normaldir. Fan sesi cihaz çalıştıkça böyle yorgunlaşır, yavaş yavaş bir fan devri yükselir.
Var mı?
Onunla fan sesi diyoruz.
Efendim?
Çıkması normaldir. Onun bakımı falan yaptırılır bir yerden sonra ama çok ciddi yoksa baktığım yaptığım efendim.
Cihazı en son bir 3 yıl önce açmış olabiliriz.
Valla az kullanılmış o.
5'i aldık alındıktan sonra
Hiç kullanmadık canım.
Ya 5 alındıktan sonra kullanılmadı. Tertemiz oturuyor.
Az kullanılmış olması daha güzel bu arada. Güzel güzel.
Covid'de bile hiç kullanmadık neredeyse.
en son FIFA kaç oynadık biz bunda?
5 sene bile olabilir.
Bir God of War deniyorum ben sizin için.
Keşke baksaydık en son FIFA kaç çıktı diye.
Bir de FIFA 17. Bu sizin FIFA 17 bu arada. Bu seriler sizin. Bu kolu hiç denemeyeceğim ben. Bu kolu zaten bu tane servise vereceksiniz zaten. Ama şu şekilde gayet güzel çalışıyor. Kablo almanız lazım 3 tane. HDMI power kablosu. Ben power kablosu varsa hediye ederim. Problem yok. HDMI'de data kablo almanız. Oturun keyfinize bakın. Hiç şu an bir şey yok.
En son FIFA 20'de oynadık galiba.
Sadece yardımcı oluyorum. Dun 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 dun.
Slim'in 0.8 mi acaba? 0.8 hala ya. 0.7.
İstanbul. Türkçe kullanacaksınız değil mi? Tamam, süper. Ben sizin için de hemen hızlıca işlemci yapayım.
Ya niye bekliyor ki adam?
Kabul.
<laughs> Yazık çocuklara.
Tamam.
Yani 15 yaşında ondan farklı bir şey işte.
Oğlum otopark ayakkabıdan çıkıyor, benden büyük durmuyor yani.
Biz çok yaşlanmışız ya.
Çocuğun içine patlattım kendimi çok
Tamam, güzel. Bu şekilde bir yüklesin.
Hayır, bence de bu aralar hoşuma gidiyor eskiden.
Hoşuma gidiyor biraz.
Eskiden iyi, eskiden kötüydü.
Eskiden alınıyordu.
Bunlara 250 diye anlaştık. Bunu hemen kenara koyuyorum. 250 bakalım var mı? <laughs> 260 oldu. Aa, 250 varmış.
Vay arkadaş.
Vay arkadaş.
10 lira var mı sende ya?
Harbi otopark parası çıktı dedi.
Şu verdim. Ödemeyi aranızda halledeceksiniz. Nasıl isterseniz öyle anlaşırız.
Evet.
İster nakit, ister IBAN.
Okeyse
Okeyse bir her şeyi bir kesinleştirelim.
Bir oyunun çalıştığını görelim isterseniz hep birlikte. İki tarafta görürsün.
Hangi oyunu? Prey mi?
God of War 3'ü koydum.
Ha.
Ama dediğim gibi normalde bu fiyata almamız mümkün değil. Ya benden çok bunu yapmak istiyorum zaten. Hani alıcıyla satıcıyla buluşturup böyle şey yapmak, aracı olmak.
Zaten yapıyorsun dijitalden bir nevi.
Ama yapmak istediğim tam olarak bu.
Ha.
Yani tam olarak fiziksel olarak bu sistem kurmak.
Öyle bir hakkın var mı ki?
Yasak mı peki bu?
Tabii canım, hiçbir sorun yok. Yasak falan değil. Hiç sorun yok. Ama şöyle olsaydı mesela siz bana cihazı satsaydınız, ben beyefendiyi satsaydım benden çok ciddi bir masraf çıkacaktı. Ama siz aranızda alışveriş ediyorsunuz. Ben sadece bir yardımcı oluyorum ya. Hiç masraf yok benim için. Gayet güzel bu şekilde.
Bir de yayının ilk şeyinde bu oldu. Şansa bak. <laughs>
Dattaradan, dattant. Güzel oldu, güzel oldu. PSN hesap açın mutlaka. PSN hesaptan da o bedava oyunları indirin. Oyuna şu an için dijitalde veya normal kutuda para vermeyin. Oyunlar zaten pahalı. Ama PSN Deluxe aldığınız zaman böyle bayağı bir oyunu bedava indirip oynayabiliyorsunuz. Hatta oradaki oyunlar belki 6 ay size yetecektir. Ondan sonra yavaş yavaş satın alırsınız isterseniz. Call of Duty arıyordunuz değil mi efendim?
Ne? Call of Duty arıyordu. Ha, onu diyecektim ben.
Heh.
Beyefendi Call of Duty arıyordu.
Call of Duty arıyordunuz değil mi? Call of Duty indirim de var mı bilmiyorum ki. İndirim de var mı dostlar Call of Duty indirimi? Bilmiyorum, varsa güzel. Yoksa
Hangi Call of Duty istiyordun abi?
Modern Savaş 3.
Ha. Kutusu var bir tek. PlayStation 3 versiyonu var. Tam da istediği şey var mesela.
Haftada en son ne çıktı?
Hiç takip etmiyorum ya. Black Ops 4 var mı?
Çıkıyor. En son 2070'te geçen vardı ya.
En son Black Ops 3 oynadım.
Bu demoyu seyredeceğiz. Demoyu seyredeceğiz mecburen. 10 fazla gidecek diye ödü kopuyor. 10 lira fazla vereceğim diye ödüm mü kopuyor? Sence 10 lira fazla, 10 liradan korkan bir adam böyle bir alışveriş yapar mıydı? Abi çok ilginç insanlar ya. Direkt canlı kanıtı yani.
Adam 200 TL.
Sence hangi esnaf bunu yapar? Düşünsene yani. Abi bazı arkadaşların öğreneceği çok şey var. Yazık.
Diyebilirim. Hayır. Kırıldı iki defa, o yüzden biraz daha yüksek. Sıkamıyorum.
Sıkmıyor, psikoloji bozulmasın.
Kolay gelsin misiniz dostlar?
Olur vallahi eyvallah.
Buyurun, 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 buyurun. Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim dostlar. Oyun başlaması sürecek. Okey, ben okeyim ya. Direkt şey yapıyorum, cihazı sonuçlandırıyorum.
Pause yapıp geçiyorduk diye hatırlıyorum ben ama yanlış da olabilir.
Efendim?
Pause çalışan, yani pause yapıp mı geçiyorduk ara sahneyi yoksa?
God of War'da mı?
Yavaş şey yapıyorduk galiba.
Oyun sıfırdan girişi, o yüzden direkt intro izletiyor.
Direkt bunu baştan seyrediyorduk abi. Ben de öyle hatırlıyorum.
Ha, ilk başta açınca böyle şeyler olur. Sonradan yapmıyordur büyük ihtimal.
Ben silip çıkartıyorum. Silip benim silip. <laughs> Yanlış da gitmesin.
Abi okey misin sen de için?
Efendim?
Okey misin sen de?
Ben okeyim tabii.
Ticarette senden de bir şey alamam.
Dostlar okeydir. Yani ödemenizi halledebilirsiniz. Ben cihaz zaten sizin.
İban'dan.
İban atayım abi.
Görsel varsa ben direkt çekeyim.
Tabii ya.
Hayırlı uğurlu olsun iki taraf için de. Siz beklemek zorunda kalmadınız. Siz de güzel fiyatı cihaz aldınız. Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Güzel güle güle kullanın.
Aa, tek
Hesabınızı sildim. Hesabınız komple silindi. Bilginiz olsun. Anlaştık mı?
Bu okey.
Ama PlayStation 5'te kullanmaya devam edebilirsiniz.
Agah yakın.
Age.
Adana.
Aha.
Abi
Hakkari. Pardon.
Onu
Type-C şarjı var.
Hayır hayır.
direkt kendi yazarsan yayına gitmezse. <laughs> Bir şey söyleyecektim, unuttum, kusura bakma.
Type-C şarjı var mı diyecektim de şimdi zaten çıkacak.
6 derece.
Ha, okey.
Aynen 6000 lira.
Şimdi kapandı. Okeydir.
Gönderdim.
Teşekkür ederim.
İşte.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah. Sağ olun. İyi denk geldi.
Vallahi.
Okey miyiz dostlar?
Abi çok teşekkür ederiz her şey için.
Benim için okey.
Abi memnun olduk.
Memnuniyet bana ait. Hayırlı uğurlu olsun size de. Görüşürüz.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hayırlı kazançlar.
Hoşça kalın, saygılar dostlar. Görüşürüz. Sağ olun. Bir mukabele teşekkür ederim.
Ne tablo var?
Sağ olun.
Abi gelmişken ticaretimiz olsun.
Bu da
Bir tane oyun ben satın almak istiyorum.
valla masraf yapmana gerek yok zaten.
4 aynen. O kadar uğraştım. Yo yo, masraf değil, benim için önemli değil.
Dostlar merhaba, canlı yayında olduğumu biliyorsunuz.
Biliyorum.
18'den küçükleri alamıyorum. Onun dışında büyükseniz hoş geldiniz, merhaba. Biraz bekle. 18'den küçükler.
Biz 20'yiz abi.
Siz misiniz? Siz daha önce gelmiş miydiniz?
Biz de geldik abi.
Ha, makine var değil mi sizde?
Evet.
Liseniz mi?
Yani sahibinden de var hala.
Tamam süper. Okey, ona yardımcı olacağım ben. Sözüm var zaten. Beyefendi yardımcı olun. Siz keyfinize bakın. Daha vaktimiz var zaten. Buyurun, istediğiniz oyun varsa.
Sen öner bana, bu keyif alacağın aynen sana bırakıyorum abi.
Valla. Dediğim gibi almak zorunda değilsin.
Yo yo, ben ya o kadar uğraştım, ticaretimiz olsun, dursun oyun.
İyi niyetin yeter. Yok canım, iyi niyetin yeter dersen sorun yok.
Sıkıntı yok. Keyif alacağım. İşten sonra oynayacağım.
O zaman bir PES 21 verelim ben pahalı. Yok işte espri yapıyorum. <laughs> Far Cry Primal hoşuna gider mi?
Sen okey diyorsan, sürükleyiciyse.
Far Cry Primal eski çağda geçer böyle 10 bin yıl önceki mamutlar falan filan, eski adamlar falan. Ama sen Call of Duty istiyordun değil mi? Sana ne bulalım biliyor musun? Bir Battlefield, temiz bir Battlefield 4 çıkartayım. O muhtemelen hoşuna gidecektir. Çünkü Call of Duty istiyordun sen. Doğru mu hatırlıyorum?
Aynen.
Tamam süper. Dostlar kapıyı kilitlesem ayıp olur mu sizin için?
Yok abi.
Valla. O zaman siz kilitleseniz dışarıdaki arkadaşlar girmesin diye. Sağ olun. Bir kilitlerseniz harika olur. Ben de estağfurullah Call of Duty veya Battlefield tarzı bir oyun buluyorum sana. Sizin ilanınız var, onu isteyeceğim. Size de hemen yardımcı olacağım hızlıca. Tamam, keyfinize bakın lütfen. Bakalım buralarda neler var. Dın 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 dın. Burada Infinite Warfare buldum. Temizse harika. Biraz bilim kurgu tarzı ama Call of Duty. Çok çizgi. Biraz daha uğraşacağım ama çözeceğim, merak etmeyin. Allah! Böyle kötü bir CD görmedim hayatım boyunca. Bu kadar kötü kullanılmaz bir CD. Yani var ya, üstüne basıp dans etmişler resmen. Call of Duty bir tane var. Aslında burada bir de Uncharted var. Uncharted de güzel. Hoşuna gidebilir. Eğer temizse bence gayet güzel. Türkçe versiyonu. Hadi yavrum. Öf. Felaket. Dökülmüş CD. Vallahi kusura bakmayın. Sağlam CD bulmak her geçen gün zorlaşıyor. Far Cry 4 olabilir. Hoşuna gidebilir. Advanced Warfare buldum bir tane. Onu çıkartıyorum. Bir Far Cry 4 daha var. Onu da çıkartıyorum. Bir de bu ne? FIFA'ya geçiyorum. Tut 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 tut. Şuradan bir tane de şöyle tak tak çıkartıyorum ama inşallah temizdir bakalım.
Araba yarışı temiz. Bunu istersen. God of War'ımız var burada. God of War'ı kaçırmışım o yüzden. God of War 3'ümüz var. Bu temiz. Bunlardan sen seçebilirsin. Araba yarışı, God of War. Bunları tercih edebilirsin. Burada başka ne var? Drive Club oyunumuz var. Yarış oyunu. Bu da temiz. Bunu da tercih edebilirsin istersen. Şöyle, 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 şöyle. Bunlardan istersen tercih edeceğin bir şey varsa buradan seçebilirsin. Bir de Far Cry 4 bakalım sana. Far Cry. Ha? Call of Duty bu da temiz. Call of Duty Advanced Warfare bakalım temiz mi? Leş. Şans. Bu mahvolmuş. Felaket durumda. Far Cry 4 temiz. Şu dördü temiz. Bunlardan herhangi birini seçebilirsin. Bu Far Cry 4'te çizgi.
Bu da savaş oyunu zaten.
Savaş derken yani nasıl diyeyim sana, böyle bir hani kartel, mafya gibi böyle bir şey, mafya babası gibi bilmiyorum sen.
Güzel, sürükleyiciyse.
Ben oynadım bitirdim, gayet de keyif aldım. Hoşuna gidebilir.
Tamam o zaman.
O zaman Far Cry 4 veriyoruz sana.
Bir de şey bakacaktım kablo varsa.
Kablo, ha, power kablosu hediye edeceğim zaten sana.
Kablo
O bende var. Ama diğer kablolarım, onları satın alman lazım.
HDMI var benim evde televizyonda.
Var mı?
Aynen.
Sadece bir data kablo ihtiyacım var. Data kabloyu da göstereyim sana. Şöyle bir kablo ihtiyacın olacak.
Bunu nerede? Aa,
Veya bütün telefoncularda olur.
tamam, okey.
İstersen fotoğrafını çek veya şöyle çekersen.
Şurada çözelim. Okey.
Tamam, süper. Aynı kabloyu bulsan yeterli olur zaten. Far Cry 4'e basacağız. PS4 Far Cry 4. Far Cry 4. 1000 1100 1100'den başlıyor. 1000 lira. Tam 1000 lira.
Sen ne diyorsan abi.
Yok estağfurullah, direkt 1000 lira.
Tamam, kart geçiyor mu?
Geçer. Şuradan hemen. Cihaz hayırlı olsun bu arada. Çok tesadüfi denk geldi. Bence güzel oldu. Buradan okutabilirsiniz. Size bir çanta ayarlayalım bakalım. İçinde ne varmış? Şunun içine atabilirsin. Bu elimizin fişi. Okey. Şunlar değil, şunlar oyunlar, şunlar cihaz. İçinde CD yok.
Metal Gear Solid yok.
Onu çıkarttım zaten. Küçük poşete bunları koyayım ki cihazın üstünü çizmesin bunlar. Onun için küçük poşet. Naylon poşetlerim vardı sanki. Ha, şurada.
Taner abi soracağım.
Bu kol çok iyi.
Yoktur ya. Evet, o biraz
Gayet temiz ve az kullanılmış. Bu kolun bakıma ihtiyacı olacaktır ama gayet normal o zaten. Bunları içine attım. Şuradan da 3 tane oyun içine attım. Bir de power kablosu bulacağız size. Şu power kablosu ama dandik bir şeye benziyor. Bir dakika, güzel bir şey bulayım. Dostlar biraz beklettim ama hızlıca yardımcı olacağım. Anlaştık. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Dattaradan, dattant, dattaradant, dattaradant. Peki bakalım burada neler varmış. Ne güzel bir şeymiş bu. Allah Allah, ilginç bir şey. Bu güzel kabloya benziyor. Kablonun gevşek olmaması lazım. Böyle sert. Ha, mükemmel bir kablo.
Müdahale edecektim abi, yetişemedim ya.
Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Yumuşak bir düşüş olduğu için problem yok. Bunu da poşetin içine açıyorum. Cihazı silmesin diye. Şöyle verdim. Okey. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın. Güzel bir alışveriş oldu.
İlginiz alakanız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Saygılar diliyorum. Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.
Kolay gelsin abi.
Merhaba dostlar. Önce kim gelmiş? Kusura bakmayın. Siz... Valla peki tamam, okey.